Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Sinan Altıntaş. Bir başka canlı yayında bugün sizlerle beraberim. Teknik olarak bazı sıkıntılar çıktığı için canlı yayını şu anda bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Yani cep telefonumdan. Umarım bir sıkıntı yoktur. Dolayısıyla şu anda canlı yayına başlamış durumdayız. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Ben Sinan Altıntaş, kendimi tanıtayım kısaca. Uzmanlık alanım eski sevgiliyi 8 hafta içinde geri kazanmak isteyen danışman, koç, başarılı iş insanlarına ciddi manada destek veren bir danışmanım, koçum. Bu konuyu uzmanlık haline getirdim. Yıllarca hem kendim başarılı oldum konuyla ilgili, hem de insanlara bu konuyla ilgili insanları başarıya ulaştırmış bir insanım. Öncelikle dediğim gibi şu anda neredeyse 10 tane yayını arka arkaya başlatıp tekrar şey yaptıktan sonra şu anda setlerimi şu anda satmıyorum, kitaplarımı da satmıyorum. Tamamen danışmanlık üzerine yoğunlaştım. Dolayısıyla bugün de buraya katılan tüm arkadaşlara 5 adımda eski sevgiliyi geri kazanmaktan bahsedeceğim. Çünkü bu çok önemli diye düşünüyorum. Öncelikle kısaca kendimden biraz bahsedeyim. Bu konuya nasıl girdim? Neden eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili insanları aydınlatıyorum? Bu konuyla ilgili insanlara neden özellikle yardım ediyorum? Ben de senin gibi eski sevgilimi zamanında geri kazanmak istemiştim. Ve bu konuyla ilgili bilgi arayışı içindeydim. Eski sevgilimi geri kazanmak için. 6 senelik bir ilişkiden sonra eski sevgilim bir gece ansızın beni terk etti. Büyük şoka oldum ve neye uğradığımı şaşırdım açıkçası. Dolayısıyla ondan sonra yalvarmalar, yakarmalar. Ofisim vardı. Ofisimin içinde sürekli onu aramaya çalışıyordum işte. Ona ulaşmaya çalışıyordum. Eski sevgilimi geri kazanmak istiyordum. Ve bir türlü ulaşamıyordum. Hatta bana soğuk davranıyordu. Hiç ummadığım kadar kötü davranıyordu. Yani benden herhangi bir irtibat kurmak istemiyordu. Ondan sonra yapmam gereken şeyleri öğrendim. Bir koçun desteğini aldım. Ve o koçun dediklerini yaptıktan sonra yaklaşık bir 6 ay sonra eski sevgilim Hiç ummadığım şekilde bana geri döndü. Benimle tekrar beraber olmak istediğini söyledi. İşte o zaman Almanya'da yaşıyorum. Yani şu anda da Almanya'da yaşıyorum ama Almanya'da hani ofisimdeyken işte seninle İstanbul'a gitmek istiyorum, tatile gitmek istiyorum şeklinde bana teklifte falan bulundu. Ben o zaman hemen reddedemedim. Reddetmek istiyordum aslında. Çünkü büyük haksızlık etmişti bana. Biraz düşündüm. Ondan sonra bu teklifini reddettim. Yani geri kazandım ama ben istemedim. O başka bir mevzu. Ve yıllar sonra işte internette insanlara faydalı olmaya çalışırken hangi konuyla ilgili insanlara faydalı olacağımı düşündüm ve bu konuyu seçtim. Eski sevgiliyi geri kazanma konusunu. Baktım insanların çok büyük ihtiyaçları var. Ben de onlara bunu sunabiliyorum. Ve insanlara eski sevgililerini geri kazanmakla ilgili bu şekilde bilgi vermeye başladım. Ve yaklaşık 5 seneden beri bu işi yapıyorum. Ve şu anda da işte hikayemi kısaca dinlemiş oldun. Eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili yüzlerce insan eski sevgililerini geri kazanma konusunda yardımcı oldum. Dediğim gibi bu konuyla ilgili sana da yardımcı olacağımı düşünüyorum. Şimdi sana 5 tane önerim var. Bu önerileri lütfen dinle ve hayatına adapte et. Şimdi eski sevgiliyi geri kazanmak öncelikle nasıl başlamalı, nasıl olmalı? Birinci adımda gerçekten olur mu? Gerçekten eski sevgilin geri gelir mi diye bir düşünce testi, düşünce deneyi yapmanı tavsiye ediyorum. Bu düşünce deneyi nasıl? Çok basit. Şöyle düşünmelisin. Sen kendini mükemmel hissediyorsun. Yani böyle diyelim ki eski sevgilinle ilgili aşmışsın, bu aşk acısını atlatmışsın. Ve gerçekten kendini harika hissediyorsun ve yeni bir sevgilin var ve o yeni sevgilinle eski sevgilinin yanından geçtiğini düşünsen. Bu bir düşünce deneyi. Sen de bunu yap istersen. O zaman eski sevgilin ne hisseder? Seninle ilgili herhangi bir şey hisseder mi? İçinde eğer seninle ilgili duyguları varsa, sana karşı nötr değilse o zaman illaki bir şey hisseder. Eğer bir şeyler hissederse eski sevgilin, bana göre hala onun içinde seninle ilgili bir şeyler var. Çünkü biz bir insanı umursamıyorsak, yani sevginin zıttı nefret değil, sevginin zıttı nötr olmaktır. Yani seni sevmeyen bir insan sana karşı bir şey hissetmez. Dolayısıyla sen onun yanından nasıl geçersen geç etkilenmez. Umurunda bile olmaz. Dolayısıyla eğer umurunda olur diyorsan o zaman eski sevgilinle ilgili geri kazanma şansın var diye düşünüyorum açıkçası ben.
Bu şansın ne kadar olduğunu tabii ki herkes de kendi hayatında biraz daha farklı olacaktır herkesin. Ama eğer ben onun yanından bir mutluluk sahnesiyle geçersem, birinci adımda bunu bir test etmen gerekiyor. Bir düşünce deneyi yapman gerekiyor. Benimle ilgili çok kafaya takar, uyuyamaz, bazı durumlarda hemen gelir, bunu engellemeye çalışır gibi şeyler söylüyorsan o zaman karşı taraf illaki seninle ilgili bir takım hissiyat içindedir diye düşünüyorum. Ondan sonra ikinci adım eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili. Bir iki defa yazdıktan sonra bir daha ikna etmeye çalışma. Yani şimdi eski sevgilin seni terk ettiğini söyledi. Seninle beraber olmak istemediğini söyledi. Sen şimdi sürekli işte gel beraber olalım, bak gel sana şöyle söyleyeyim, böyle söyleyeyim. Sürekli bu tür şeylerin içine girersen senden daha çok uzaklaşacaktır. Ben eski sevgiliyi geri kazanmayı kendini geri kazanmakla bağdaştırıyorum. Çünkü kendini geri kazanan bir insan duygularına hakim olur ve sürekli bir insanın arkasından koşmaz. Bırakabilir onu içsel olarak. İçsel olarak onu bıraktığında da sana dönme olasılığı illaki artacaktır diye düşünüyorum. Evet. Bu senaryoda bile kendimi değersiz gördüğümden mi bilmiyorum diyor sevgili arkadaşım. Bakalım şuradaki canlı yayına ben şuradan bir katılayım. Evet. Bir saniye. Evet, ikinci şey dediğim gibi sürekli ona yazmaya çalışma mevzusu. Bunu da söyledik. Bu senaryoda kendimi değersiz görünmem sanki görse hiçbir şey hissetmeyecekmiş gibi geliyor. Dediğim gibi yani bu soruyu kendine çok net sorman, bunun yani bir hayal dünyasında yaşamaman gerekiyor. Yani eski sevgilinin gerçekten geri gelme olasılığı nedir? Bunu bilmen için bu düşünce deneyini yapman ve bu düşünce deneyinde gerçekten karşıdaki insanın gerçekten sana bir şeylerin hala içinde olması gerekiyor değil mi? Yani seninle ilgili hiçbir şeyin olmasa onu yeniden baştan çıkarabilirsin. O yeni bir flörte giriyor ama seninle ilgili onu geri kazanmaktan bahsediyorsak geri kazanabileceğin bir insanın sana karşı hala bir şeylerin hissetmesi gerekiyor. O yüzden onun sana karşı hala bir şey hissediyor olması çok önemli bir veri. Tamam mı? Hani biz eski sevgiliyi geri kazanmayı sadece boş hayaller üzerine değil, veriler üzerine yükseltmeliyiz. Yani sonuçta elinde bir veri var mı? Bilgi gerçekten Bu düşünce deneyini neden yapmalısın? Yani aşağı yukarı onu tanıyan bir insan olarak onun nasıl hissedeceğini bilmen gerekiyor. Yani bu konuyla ilgili hiçbir fikrin yoksa o zaman bilen insanlara sormalısın belki de. Ama normal şartlarda biraz tecrübeli bir insan bu konuyla ilgili ciddi bir en azından bir sezgiye sahip olur. Dolayısıyla benim danışanlarımın çok büyük bir kısmı sezgileri çok kuvvetli olduğu için bunun hemen cevabını verebilirler diye düşünüyorum. Üçüncü atman gereken adım olayı sürekli kurcalamamak. Yani bir iki kere yazdın, ondan sonra dediğim gibi sürekli ikna etmeye çalışma, sonra sürekli kurcalama, geri bakma, ileri bak. Hayatına bir şekilde devam et. Ne bileyim, yapmak istediğin şeyleri yapmaya başla. Anlatabiliyor muyum? Çünkü senin hayatın devam ediyor sevgili arkadaşım. Senin hayatın devam ediyor. Senin hayatın devam ettikçe eski sevgilin buna gıptayla bakacaktır. Yani senin hayatının devam etmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? O yüzden üçüncü adım olarak sürekli kurcalamadan hayatına devam etmeye başla. 4. Eğer karşıdaki insan sana yazarsa, seninle tekrar beraber olmak istediğini söylerse gerçek ilişki, onunla gerçek bir ilişki dışında başka hiçbir şey kabul etme. Çünkü karşıdaki insan işte yok arkadaş kalalım, işte yok işte böyle seni iki arada bir derede bırakmak için bu tip şeyler içine girebilir. Senin yapman gereken, ben gerçekten bir ilişki dışında herhangi başka bir şey kabul etmiyorum diyerek net bir çizgi, bir karakter göstermen gerekiyor aslında. Çünkü sen onunla arkadaşlık kabul etsen sürekli kendini yoracaksın. Tamam mı? Senin işin gücün bir kariyerin, ciddi anlamda yapman gereken elemanların, işçilerin, çünkü kariyerli bir insansın. Kişisel gelişime odaklanan bir insansın. Dolayısıyla yani senin yapman gereken çizgilerini net bir şekilde ortaya koymak diye düşünüyorum. Yani bu çok önemli senin açından. Beşinci adım olarak da onunla yeni bir flörtü başlatmak. Yani karşıdaki insan ciddi bir ilişki sinyalleri verdiğinde onunla yeni bir flört başlatmak. Yani hafif bir flört. Karşıdaki insanı böyle zorlayıcı değil. Hafif bir flört başlatırsan ciddi manada karşı tarafla yeni bir ilişkiye doğru bu şekilde gidebilirsin. İkinizin de göz hizasında olduğu. Dolayısıyla bunlara dikkat etmekte fayda var sevgili arkadaşım.
Söylediğim gibi benim burada sana söylemek istediğim eski sevgiliyi geri kazanmak mümkün. Şayet onun içinde seninle ilgili hisleri olması gerekiyor. Ve sen de bunu biliyorsun zaten. Eğer benim videolarımı izliyorsan onun sana karşı olan hisleri olduğunu biliyorsun. Onun seni bir şekilde hala sevdiğinden eminsin. Ve en azından çok önemli veriler var ama onu geri kazanamıyorsun. O yüzden şu andan itibaren benim söylediğim her şeye şey yaparsan, uyarsan o zaman eski sevgilinle ilgili gerçekten yeni bir iletişim, yeni bir flörtün içine girebilir ve onu geri kazanabilirsin. O yüzden yani sana tavsiyem hayatın mesleki anlamda çok heyecanlı ve çok güzel, harika. Gerçekten herkesin yapamadığı birçok şeyi başarabilmiş bir insansın. Bu ilişki konusunda da başarıya ulaşmak istiyorsan yapman gerekenler belli. Bu işi bilen bir insandan öğrenmek bence en iyisidir. Bu illa ben olayım diye söylemiyorum ama bilen ve tecrübeli insanlara git. Ki zaten bunu diğer hayatının diğer kısmında da yapmışsındır, değil mi? Başarılı bir iş hayatın var. Dolayısıyla bunu ilişki anlamında da bilenden öğrenerek hayatına yeni bir boyut, yeni bir standart, yeni bir bu konuda pencere ve kapı açabilirsin diye düşünüyorum. Evet. Bunları da söyledikten sonra söyleyebileceğim ne var? Özellikle Almanya'da yaşıyorsan sen dediğim gibi özellikle de gerçekten kişisel gelişimine odaklı, iç dünyasında hassas bir ruha sahip, ince ruhlu, kibar, nazik bir insansan bana dön arkadaşım. Seninle çok iyi bir enerji tutturacağımızı düşünüyorum. Videolarda sürekli bunu söyleyeceğim çünkü ben herkesle çalışmıyorum. Bu net. Gerçekten benim kişiliğime uyan, benim söylediklerim hayatına çok oturan insanlarla çalışıyorum. Çünkü şunu biliyorum ki herkesle çalışmak ne karşıdaki insana, çalıştığın insana bir ciddi anlamda bir verim katar ne de sana. O yüzden lütfen benim dediklerime hayatın çok oturuyorsa dediklerimi uygulamaya çalış. Çünkü seninle zaten bana döndüğünde ne kadar iyi anlaşacağımızı göreceksin. Senin gibi danışanlarımla başlattığım çalışmalarda baştan itibaren mükemmel bir enerjiyle başlayıp mükemmel bir enerjiyle bitiyor çalışmalar. Hatta bitmesini istemiyorsun. Çünkü bir arkadaş gibi oluyorsun. Dolayısıyla ben yeni arkadaşlar istiyorum kendime. Böyle faydalı olabileceğim. Sen de böyle bir arkadaşsan benim için, dediğim gibi ücretsiz bir koçluk için, danışmanlık için bu videonun altındaki linke tıklayarak yaz.
O videodan, o link üzerinden bana ulaş. Gerçekten uyum sağlayabilirsek, uyum sağlayabileceğim bir insan olursan zaten bunu anlayacaksın, sana ona göre döneceğim. Bu şekilde de seninle yepyeni bir hayatında kapı ve pencere açmış olacağız diye düşünüyorum. Bunu da söyledikten sonra evet. Burada şu anda fazla bir insan yok. Birdenbire 10 tane canlı yayın yapınca insanlar kafası karışmış olabilir. Önemli değil. Harika bir akşam diliyorum hepinize arkadaşlar. Kısa bir canlı yayında biraz bunlardan bahsetmiş olduk. Bir başka videoda, canlı yayında veya podcast'te görüşmek dileğiyle ben Sinan Altıntaş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.